Eminim herkes bir gün onlara dünya çapında tanınırlık kazandıracak bir şey yapacağını düşünmüştür. Başkan olmak, birinin hayatını kurtarmak ya da dünya standartlarında bir sporcu olmak. Ne var ki çoğumuz bu hayallerden vazgeçtik ve sıkıcı bir hayat sürmeye razı olduk. Bu on çocuk hariç dünyanın en genç on sporcusuyla tanışın. Dünyanın en genç vücut geliştiricisinden en genç tenisçisine, işte olağanüstü atletik yeteneği olan on çocuk. Tristan Lee. iki bin on sekizde on beş yaşındaki Tristan Lee YouTube'a futbol topu sektirdiği bir video yükledi. Video oldukça sıradandı. Sadece futbolda ne kadar iyi olduğunu gösteren bir çocuk görülüyordu. Öte yandan bu video Lee'ye ana akım bir şöhret kazandırdı. Nasıl mı? İnsanlar çocuğun yaşına göre inanılmaz derecede fit olduğunu fark etti. Sadece iyi bir fizikten de bahsetmiyoruz. on beş yaşındaki Lee'nin bedeni bir vücut geliştirmecininkine benziyordu. Video viral oldu ve Lee internette çok konuşuldu. Diyeti, rejimi ve en önemlisi abur cubur yemek ve video oyunları oynamak yerine neden günde iki kez spor salonuna gittiğine dair röportaj isteyen birkaç dergi onunla temasa geçti. Lee ayrıca vücut çalıştığı ve futbol oynadığı videoları yükleyerek sosyal medyadaki aktifliğini sürdürüyor. Artık on dokuz yaşında olan Lee bir gün inanılmaz futbol yetenekleriyle tanınmayı ve Premier Lig'e girmeyi umuyor. Elzein Tarek. Elzein Tarek elli metrelik kelebek yüzme yarışmasında dünya şampiyonasında altmış dört kişi arasında altmış dördüncü olsa da dünya şampiyonasında yarışan en genç kişi olarak bir dünya rekoru kırmayı başardı. Yarışmaya katıldığında sadece on yaşındaydı. Tarek yaş sınırlaması kalkınca dünya şampiyonasında yüzerken buldu. Sınır kalkmamış olsa yarışmak için en az on dört yaşında olması gerekirdi. Tarek'in performansıyla ilgili ilginç olan şey yaşının iki üç katı rakipleriyle arasında sadece beş saniye olmasıydı. iki bin beş doğumlu sporcunun şampiyonada yaşına en yakın olan kişi bin dokuz yüz doksan dokuz doğumluydu. Yüzmekten bahsetmişken yüzmede olimpiyat madalyası kazanan en genç kişi bin dokuz yüz doksan iki olimpiyatlarında sadece on dört yaşındayken altın madalya kazanan Kyoko Iwasaki olmuştur. Devam etmeden önce sizin için bir meydan okumamız var. Önümüzdeki beş saniye içinde kanalımıza abone olur ve zil simgesine basarsanız on yıllık inanılmaz şans kazanırsınız. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. Miko Andres. Filipinler'de yaşayan altı yaşındaki Michael Chris Condi Andres olağanüstü keskin nişancılık yetenekleriyle tüm dünyayı şok eden bir çocuk. altı yaşındayken Michael'ın birkaç videosu internette viral hale geldi. Videolarda inanılmaz beceriler sergiledi ve Uluslararası Uygulamalı Atıcılık Konfederasyonu'nun en genç keskin nişancısı oldu. Michael Ekim iki bin dokuzda Avustralya, Asya ve Filipinler'deki üç silah şampiyonasında yarıştı. Ayrıca Norveç'teki Avrupa Tüfek Yarışması'na da katıldı. Genç dahi iki bin dokuz yılının Mart ayında çalışmaya başladı ve aynı yılın Mayıs ayına gelindiğinde ilk maçına çıkmıştı.
Bugüne kadar Michael birinci ila üçüncü seviyeler arasında yirmiden fazla Atıcılık Konfederasyonu'nun yarışmasına katıldı. Filipinlerin Baguio şehrinde Küçükler Ligi'nde şampiyon olarak ilk kupasını aldı. Malapati Maruti Arush Reddy. Malapati Maruti Arush Reddy sadece dört yaşındayken dünyanın en genç okçusu oldu ve bir dünya rekoru kırdı. Reddy iki bin on sekizde bir etkinliğe katıldı ve dört buçuk metreden on dört nokta kırk dakikada yüz on sekiz atış yaparak rekor kırdı. Bu etkileyici başarısından sonra sık sık fotoğraflandı ve kendisiyle röportaj yapıldı. Ailesi küçük çocukların etkileyici becerilerinin hakkında söyleyecek çok şey olsa da Reddy okçuluk çalışmak için bir köşeye kaçıyordu. Çocuklar böyledir işte. Rudolph Ingram. Dünyanın en hızlı çocuğu olarak adlandırılan Rudolph Ingram, pistte ayak basan en küçük ve en hızlı çocuk olduğu için birçok kişinin dikkatini çekti. Kendinden üç kat yaşlı insanlarla yarışan Ingram, hızıyla hepsini yenmeyi başardı. iki bin on bir yılında doğan Ingram, takma adı Blaze Alev ile anılmayı tercih ediyor. Neden mi Blaze? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz metrelik yarışta kendi yaş grubunda rekor kırmayı başardı. Blaze parkuru on üç nokta kırk sekiz saniyede bitirdi. Genç çocuğun yıldızlığa erişmesi iki bin on sekizdeki yarışta oldu. yüz metrede yarıştı ve on dört saniye ile rekor kırdı. Bir yıl sonra kendi rekorunu kırdı. Küçük Usain Bolt olarak adlandırılmasının yanı sıra Blaze bir gün Ulusal Futbol Ligi'nde oynamak istediğini söylüyor. Pistlerde koşmadığı zamanlarda arkadaşları ve küçük kardeşiyle zaman geçirmekten hoşlanıyor. Sean McCall. Sean McCall bir gün bakkala gider gibi Dünya Raw Powerlifting Federasyonu'na gitti. O zaman hiç kimse bu on üç yaşındaki çocuğun adını duymamıştı ve yaşının iki katı rakiplerle yarışmaya girdiğini gördüklerinde açıkçası güldüler. Ancak bu on üç yaşındaki genç hiç kimsenin yapamadığı bir şeyi yapmayı başardığında herkesin ağzı açık kaldı. McCall yüz on beş kiloyu powerlift yaptı. Bu McCall'ın vücut geliştirmeci olarak ilk büyük etkinliğiydi ve inanılmaz bir başarı elde etti. Aynı zamanda en büyük destekçisi olan babası onu cesaretlendirmek için yanındaydı. Sean'in kazanması ailedeki hiç kimseyi şaşırtmadı. Sean sekiz yaşından beri antrenman yapıyordu ve bu galip geleceği her gün aksatmadan harcadığı çabadan belliydi. Aferin sana Sean. Grace Wanja. Sadece on üç yaşındayken Grace Wanja her yıl kendini aşmayı başardığı dünya rekorları kırdı. Nairobi'li genç kız ülkenin en popüler akrobatlarından biri. Aynı zamanda dünyanın en küçük akrobatı. Grace muhteşem yeteneklerini Moi Caddesi boyunca Kenya Ulusal Arşivlerinin bitişiğindeki açık meydanda sergiliyor. Vücudunu hayal bile edilemeyecek şekillerde bükebiliyor. İnsanlar ona hayretle bakmadan edemiyor. Kendi kendini yetiştiren akrobat şehrin en çok konuşulan sanatçılarından biri haline geldi. İnanılmaz yetenekleri sayesinde talk show'lara bile çıktı ve ünlülere adından bahsettirdi. Grace Wanja gerçekten sınır tanımıyor.
Julianne Worrell. Julianne Worrell, Amigoluk'ta beş ulusal ödül kazandı ve dünya şampiyonu olmayı kafasına koydu. Çabası ve özverisi koçlarını ve ailesini şok etmiyor. Çünkü Julianne beş yaşından beri çalışıyor. İnsanları şok eden şey Julianne'nin şu anda sadece on bir yaşında olması. Amigoluk deyip geçmeyin. Hiç kolay değil. Güçlü, esnek ve hızlı olmanız ve bunları doğru bir şekilde birleştirebilmeniz gerekiyor. Zor bir spor ama Julianne için oldukça kolay. beş yaşından beri idman yapıyor ve çevresindeki herkes onun ne kadar mükemmelliyetçi olduğunu biliyor. Bu genç dahi ise bu kadarıyla yetinmiyor. Başka hiçbir amigo kızın yapamayacağı şekillerde takla atabildiğini göstermek, adını dünyaya duyurmak istiyor. Umarız bir gün başarırsın Julianne. Coco Gauff. Koreli Coco Gauff dışarıdan bakınca ortalama bir genç kıza benzer. Kendi yaşındaki diğer çocuklar gibi yürür ve konuşur ama onu sıradan bir genç olmaktan alıkoyan özel bir yeteneği var. Gauff on dört yaşında dünyanın ilk yüzünde yer alan en genç profesyonel tenisçisi oldu. Gauff beş yaşındayken ekranda Serena Williams'ı izlediğini ve ailesine onun gibi olmak istediğini söylediğini hatırlıyor. Her ikisi de üniversitedeyken sporcu olan ebeveynleri çocukları sporla ilgilendiğini söyleyince epey heyecanlandılar. Gauff'un olağanüstü bir yeteneği olduğunu fark edince de kızları için daha iyi tenis fırsatları sunacak Delray Beach'e taşındılar. Gauff, Serena Williams'ın sayısız tenis müsabakasındaki eski teknik direktörü Patrick Mouratoglou'nun ilgisini çekti. Bugünlük bu kadar. Bu süper çocuklardan hangisinin sizi en çok etkilediğini aşağıya yazın. Ayrıca videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.